Ramazan Bey, İmamoğlu kumpas diyor. Kumpas içerikli iddiaları reddediyorum diyor. Ercan Gürses de deliller üzerine dikkat çekiyor. Bu delillerin sabit olması, kesin olması, net olması gerekir diyor. Gizli tanıkla bu işler olmaz diyor. Delillerin tam olarak ortaya konulması gerekiyor diyor. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi Faruk Beyciğim, yapılan soruşturmadan önce başlamak lazım.
Tabii buyurun.
Şimdi Ceza Muhakemesi Kanunumuzun 160. maddesi gereğince Cumhuriyet Savcısı bir ihbar ya da herhangi bir şekilde bir suç işlendiği konusunda haber alınca derhal buna el koyar ve gerekli soruşturmaları yapar diyor Ceza Muhakemesi Kanunumuz. Bu bağlamda bu soruşturmada şunu görüyoruz ki buradaki soruşturma çok kısa sürede yapılan bir soruşturma değil, uzun vadede yapılan, uzun bir zaman teknik takibin yapıldığı, dinlemelerin yapıldığı, bir takım herhalde buradaki tanıkların tanıklığına başvurulduğu, bir takım araştırmaların yapıldığı bir soruşturma gibi görünüyor benim gördüğüm kadarıyla. Burada aslında mutlaka böyle yapılır.
Bu böyle mi yapılır? Yani yok şöyle uzun bir süre takip yapılır, teknik takip yapılır.
Bunun tabii
İşte deliller toplanır. Sonra soruşturma safhasına geçilir. Bu hepsi böyle yapılır.
budur. Yani özellikle bu tür olaylarda, yani bir kamu kurumunda yapılan bir takım usulsüzlükler ya da hukuksuzluklar varsa bu şeydeki suçüstü hallere hariç olmak üzere eğer bir ihbar var ve hemen derhal müdahale edilmesi gerekiyorsa zaten bunu kolluk kuvveti, ilgili Cumhuriyet Savcısı tertibatını alır, suçüstü yapar ve bu iş bitirir. Ancak burada benim gördüğüm şey şu ki soruşturma çok önceden başlamış, teknik takipler yapılmış, dinlemeler yapılmış ve belli bir aşamaya geldikten sonra da bu işin fiili olarak artık insanların ve ilgililerin, şüphelilerin ifadesine başvurulur hale gelmiş.
O az önce söylediğiniz şey de yapılamaz mıydı? Mesela teknik takip yapılıyor, suçüstü yapmak. O niye tercih edilmemiş?
Şimdi onda söyleyeceğim aslında, örgütlü suçlarda eğer bireysel tekil bir suç varsa, suç işlendiği iddia ediyorsa bu bir defalık işlenen bir suç olması sebebiyle suçüstü hali olabilir veya hemen derhal bu konuda deliller toplanır ve ilgili hakkında gözaltı kararı veya yakalama kararı verilir ve yasal süreç başlamış olur ya da muhakeme süreci, soruşturma süreci akabinde de muhakeme süreci başlamış olur.
Evet.
Ama burada gördüğüm kadarıyla bu bütüne bir örgütlü bir suç olarak vasıflandırılması sebebiyle buradaki örgütün mahiyetinin ne olduğunu, kimlerin bu örgütün üyesi olduğunu ya da kimlerin bu konuda yönetici olduğunu, kimlerin bu konuda yardım ettiği konusunda bütünüyle bir bilgiye ulaşmak, delillere ulaşmak maksadıyla belli bir süre takip edip sonunda da eğer gerçekten iddia edilen konularda bir kuvvetli suç şüphesinin olması halinde veya yeterli şüphenin olması halinde buna göre de Cumhuriyet Savcısı gerekli hazırlığını yapar ve süreci başlatır. Burada biraz önce söylemiş olduğum gibi aslında sürecin başlaması Ceza Muhakemesi Kanunumuzun 160. maddesi gereğince olduğu burada anlaşılıyor. Benim burada aslında bir hukukçu olarak yani böyle kabul edemediğim ve yanlış bulduğum şey soruşturmanın gizliliğinin ihlal edilmesi.
Biliyorsunuz ki anayasamızın 38. maddesi ve Ceza Muhakemesi Kanunumuzun 2. maddesi gereğince kişiler haklarına verilen kesin bir mahkumiyet kararı olmadığı sürece masumdurlar. Kim olursa olsun. Çünkü insanlar hakkında bir soruşturmanın yapılması, suçlanması bunun mutlaka suçlu olacağı anlamına gelmez. Ancak bu soruşturma aşamasında bir takım bilgilerin, belgelerin ortalıkta dolaşmasını bireysel anlamda temel insan hakları bağlamında doğru bulmadığımı ifade etmek isterim. Bu hepimiz için geçerli.
Bu hukuki bir şey olmaması gerekiyor diyor.
Bu evet olması gereken bir şey. Bu da herhalde bunu ilgili Cumhuriyet Savcılar da bu konudaki soruşturmanın gizliliğini ihlal edenler hakkında da gerekli işlemleri yapalım.
Peki bu